Bugün sizlerle Narin'i kanalımıza davet ettik. Slime'larım Narin, ben İrem slime yaptık.
Sonra hemen ne yaptık?
Narin kendi yaptı doğrusu. Biz yapmadık Narin'i ama biraz da emek verdik doğrusu Narin'inkine de.
Ama üçü de pofuduk slime, ona bakarak karar verdim.
Aynen. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Benim de kanalıma görmeden İnan TV abone olmayı unutmayın. Benim de kanalım zaten Gençlik Eğlenceli.
Gençlik Eğlenceli.
İkisini de yayınlayacağız bu videoyu. Lütfen kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Videonun başına söyledim ama neyse. Hadi başlayalım.
İlk önce Narin başlasın bence.
Şöyle yapalım. Turuncu. Dur, kameraya yaklaştırayım istersen. Tamamdır. Bu Narin'inki.
İstersen devam.
Bu benimki. Hepimiz şurası renklerini gösterelim.
Ben pofuduk slime olarak bembeyaz yaptım. Normalde bu renk
Ben de yeşil zaten. Eğlenceli değil mi?
Evet.
Zıplarını yeşilim.
O zaman ilk ben hazır çıkardım.
Tamam. Şuraya koyalım Narin'inkileri. Şimdilik. Şöyle İrem oynasın.
Bence hani pofuduk slime bence bembeyaz olmalı. O yüzden ben tıraş köpüğünü fazla fazla koydum. Hem de ben tütramı az kullandım. Onlar bütün tüpü boşalttı ama.
Ben bitti mi senin gösterdiğin?
Dur bakalım. Son bir defa şöyle şöyle.
Biz kendilerimizi çıkartalım. Narin al seninki. Devamında göstersin. Şimdi son sen göster, değil mi? Of, çok iyi oldu. <laughs> Ben bittiyse ben göstereyim istersen. Bir de Narin göstersin. Sonra ben göstereyim, Narin sen göster.
Bence pofuduk slime bembeyaz olmalı.
Dediğim gibi rengim yepyeşil.
Fıstık yeşili. <laughs>
Kuşumuz da Fıstık adı. Bir videomda tanıtmıştım kuşumu. Onu da izlemeyi unutmayın.
O diğer başka bir kuş değil mi?
Yok, bu fıstıktı.
İki tane kuş var da birbirine benzeyen ama öyle karıştırıyoruz.
Şu şekilde.
Şöyle.
<laughs> İrem oynaması olmuyor zaten.
Arkadaşlar slime'lara acayip bir şekilde bayılıyorum. Hatta 5-6 video daha yükledim. <laughs>
Çok komiyiz ya. Biliyoruz. Biliyorsunuz ki hava aldığında bu şekilde ses çıkıyor. Benimki de demek ki hava aldı. <laughs> Ben hemen gene tekrardan
Çok en sonuna bastırmazsan öyle bir şey olmaz. Aa, Esma'nın şeffaf mı oldu acaba?
sonra.
İstersen bir kaldır. Ama hani normal pofuduk slime'da biliyorsunuz ki bembeyaz oluyor. Slime kalmıştı arkadaşlar şunun içinde.
Narin bence şimdi göstersin. Narincim göster istersen.
Şöyle. Böyle parmakla parmakla. <laughs>
Açacak mısın?
Öyle değil.
Narin'in ilk denemesi olduğu için biraz.
Narin'in ailesi bunun zararlı olduğunu düşünerek pek izin vermiyordu ama bugün birazcık zorlayarak ailesine izin aldık.
Bu yüzden Narin pek oynamayı fazla bilmiyor diyelim. Ama Narin güzel oynayan bir kız.
Şöyle kaldır istersen.
Her şeye kolay alışan. Şu şekilde arkadaşlar. <laughs> Şimdi
Bir slime'ı 4 kişi.
3 kişi.
Ay 3 kişi pardon.
Narin'inki de çok güzel oldu. Bizimkinden biraz daha katı ama çok güzel oldu bence. Bir şey de söylemek istiyorum. Söylemiş miydim?
Neyi?
Kanalıma abone olmalarını.
Sen yine de bir defa daha söyle.
Benim kanalımın adı Görmeden İnan TV. Abone olmayı unutmayın. İrem'in de
Gençlik eğlenceleri.
bence artık videoyu bitirelim.
Bence birazcık daha oynayabiliriz.
İrem hiçbir şeye hayır der. Her şeye hayır der, pardon.
Ama slime asla. Arkadaşlar benim kanalımda da bir sürü slime videosu var.
Benim ilk ikinci videom fazla İrem'den daha sonra kanalımı açtığımdan dolayı fazla video atamadım.
Aynen. O benden birkaç hafta.
Ve okulumuz da var.
Ama ben bir günde 5 ya da 6.
Ama Narin'in kanalı yok.
Aynen.
Ama sadece biz kanalımıza davet etmek istedik Narin'i.
Hem de bugün bize gelmişti.
Bize diyelim. İrem'lerin evi burası değil. Ama İrem'in videosunda da izlerseniz bir videosunda benimle çektiği onların evindeydim. Adam pipet versene. Pipet? Tabii Narin.
Pet istiyor kendisi.
Fazla konuşmuyor videolarda ama normal hayatta onu görmeniz lazım.
Az sen de düşündün. Acayip konuşkan. Şimdi utanıyor. Birazcık. Evet, bence şimdi videoyu bitirebiliriz.
Son olarak slime'lar. Videomuzu beğenmeyi.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Görüşürüz.
Bye bye.